Biraz borsa ilişkin sektörel beklentinizi de merak ediyorum. Mesela enerji hisselerini konuşalım. 2024 yılında çok fazla hareket etmedi. 2022 ile 23'ün ilk yarısı ile kıyasladığımızda ama özellikle geçen senenin son çeyreğinden itibaren gerek Suriye'de yaşanan gelişmeler, gerek Avrupa'daki bu gaz arzının sıkıntıya girişi, gerekse bizim içeride de özellikle enerji politikalarında ciddi anlamda yine yol kat etmemiz. Acaba 2025 yılında da hem makro anlamda enerji nasıl bir yıl olacak hem de bu yenilenebilir enerji şirketlerine de nasıl sirayet eder sorularını da gündeme getiriyor. Bakan Bey'in açıklaması var. Suriye'ye gittik, altyapı çalışmaları önemli. Oranın ciddi anlamda bir altyapı çalışması görmesi gerekiyor. Biz orada olacağız diyor. Diğer yandan Avrupa'daki arz sıkıntısını biz senede 10 milyar metreküple çözebiliriz. Balkan boru hattı ile birlikte Avrupa'yı ısıtabiliriz diyor. Bu tarz gelişmelerin somutlaşması enerji piyasasını hisse senedi kanadında etkiler mi?
Şimdi Türkiye enerji tarafında gerçekten büyük bir devrim yaşadı. Yani bunu kabul etmek lazım. Son 10 yıllık dönemde hem yenilenebilir enerji tarafında hem doğalgaz, petrol arama tarafında ve üretime katma tarafında gerçekten bir devrim yaşadı. Yani Türkiye'de savunma sanayi bence bir numara. İkinci tarafta bu tarafta enerji politikaları. Yani bunu kabul etmek lazım. Bugün Türkiye'de üretilen enerjinin neredeyse yarısı yenilenebilir enerji kaynaklarından sağlanıyor. İşte rüzgarı, güneşi, hidroelektriği vesaire. Bu oran gerçekten müthiş bir ivme kazandı ve halen de yatırımlar devam ediyor. İkincisi Türkiye'nin bir enerji hattı olması projesi. Bu konuda da ciddi çalışmalar var. İşte TANAP'ın devreye alınması, işte Türk Akımı projesi vesaire gibi olaylar. Doğalgaz depolama tarafında belki biraz projeksiyon çok gerisinde gidiyoruz ama o tarafta da çalışmalar vardı. O taraf gelişemedi. Ya bu tarz süreçler elbette Türkiye'ye ciddi katkı sağlayacaktır. İkincisi Körfez tarafı ya da işte Suriye konusu mesela. Suriye tarafını iki yönlü ele almak lazım. Birincisi bizim oraya yapacağımız yatırımlar. İkincisi bizim oradan sağlayabileceğimiz enerjiler. Yani oradaki mesela Türkiye'nin bugüne kadar petrol aramada, sondaj faaliyetlerindeki vesaire yaptığı çalışmalar ya da gelişmeler işte Suriye tarafında çok işimize yarayacak şu anda. O tarafta beraber enerji üretimi ya da petrol üretimi gibi konularda elbette çeşitli aksiyonlar alınacaktır. Libya'da, Somali'de birçok yerde o aldığımız gemilerin faydalarını görmeye başladık ve şu anda Türkiye uluslararası ölçekte Akdeniz Havzası'nda, hatta daha aşağısında Afrika tarafında doğal gaz ve petrol arayışları yapıyor. Bunlar uzun vadede elbette getiri sağlayabilecek unsurlar.
Türkiye'nin çünkü neticede işte yıllık cari açığını bahsediyorduk hep. İşte 50 milyar, 40 milyar, 60 milyar. Enerji harici baktığın zaman cari açık yok. Yani demek ki enerji içeride üretebilsen ya da bir şekilde katkı sağlayabilsen o dengeyi sağlayabileceksin. Bu kur tarafına da denge sağlayacak. Fiyat istikrarı tarafına da denge sağlayacak. Bu açıdan enerji yatırımları Türkiye açısından önemli. Ama gelecek yıl yani 2025 yılı için enerji tarafında çok parlak bir yıl olur mu? Ben olacağı kanaatinde değilim. İki nedenden dolayı. Birincisi dünyanın ekonomik büyümesinde çok büyük bir sıçrama görmeyeceğiz.
Makro açıdan mı, hisse açısından mı?
Makro açıdan da hisse açısından da. Dünyanın ekonomik büyümesinde çok ciddi bir hareketlilik görmeyeceğiz. Bu enerjiye olan talebi çok ciddi arttırmayacak. Yani bu açıdan petrol vesaire gibi alanlarda dönemsel jeopolitik, mevsimsel koşullar bunlar sıçramalara sebebiyet verebilir ama kalıcı bir trend oluşacağı kanaatinde değilim ve orada ana trendi belirleyen şey global ekonomik büyüme ve enerji talebinin artıp azalması. Türkiye tarafında da büyümenin 2025 yılı içinde çok hızlanacağını düşünmüyorum. Yani belki 3,5, 3, belki daha da altı enflasyonla mücadelenin hızına göre bir büyüme görme ihtimalimiz söz konusu. Bu da enerji talebini çok ciddi patlatacak bir unsur değil. O açıdan ben çok büyük hareketlilikler göreceğimizi düşünmüyorum. Türkiye ölçeğinde belki biraz yenilenebilir enerjiyi konuşuyoruz ama orada da Trump faktörünün uluslararası fiyatlamayı etkilemesi söz konusu olabilir. Yani biliyorsun o yenilenebilir enerjiye çok sıcak bakmıyor. Yani bunun bir safsata olduğunu söylüyor. Katılmasam da böyle bir realite var önümüzde. Bu da o sektörü biraz baskılayacak gibi gözüküyor. Yani ben 2025 yılına girerken hani enerjiler tarafında bugünden bakarak çok büyük bir şey görmüyorum. Ama enerji tarafını, üretim tarafı içinde bu altyapı tarafında özellikle Suriye'nin ve Körfez ülkelerinin diğer yatırım harcamalarını dikkate aldığımızda, Türkiye'nin ihtiyacını göz önünde bulunduğumuzda özellikle kablosundan trafosuna yani bu altyapı yatırımları yapan şirketlerin burada biraz daha ayrışabileceğini düşünüyorum. Maalesef bizim sektör ayrışmamızda hani üretici, dağıtıcı, işte şeyci, altyapı yatırımcısı hepsi aynı segmentte olduğu için, birçoğu karışık olduğu için orayı baz alınca hepsini dikkate alıyoruz ama altyapı evet ama üretim tarafı ve satış tarafı bence biraz bu yılda zayıf seyredecek gibi gözüküyor.
Bu hafta iki tane şirket halka arz olacak. Buraya ilgi nasıl olur? Bir de halka arz olduğunda, talep toplama işlemleri olduğunda biraz daha ana endekste zayıf bir görünüm, zayıf hacimler görüyorduk. Yine öyle mi olur?
Yani piyasaya çok yeni para girişi olmuyor. Özellikle son dönemdeki halka arzlara mevcutlar katılıyor ve bu da bir mevcut pastadan pay çıkmasına sebebiyet verip piyasayı baskılayabiliyor. İki halka arz var. Rakamlar tam yuvarlayacağım. Küsuratlarını bilmiyorum. Biri 1 milyar TL civarında, biri 5 milyar TL civarında. 5 milyar TL olan biraz piyasa ölçeğinde önemli bir rakam. Yani o bir miktar talep toplama günlerinde piyasa üzerinde bir miktar baskı oluşturabilir. Önümüzdeki dönemde bu halka arzların hızı da piyasanın genel gidişatı açısından önemli. Yani kontrolsüz her gelene halka arz edelim ya da çok sayıda izin verelim.
Piyasanın mevcut dinamiği dışında sadece sayıya bakarak yapılan halka arzların genel piyasaya da zarar verdiğini gördük. Eğer piyasaya yabancı girişi sağlanır, işte yabancı yatırımcının bu halka arzlara ilgisinin olabileceğini sezinlersek bu tarz halka arzlara biraz daha öncelik vermek lazım. Ama sadece yerliye yapılan halka arzlar biraz piyasanın halka arz dönemlerinde momentumunu yavaşlattığını kabul etmek gerekiyor.
Biraz altını da konuşalım. 2025'e yatay başladı. 2600 doların üzerinde bir fiyatlama var ons tarafında. Bu sene altın için nasıl bir yıl olur? 2626 dolar, gün içerisinde de 25 dolarlık hatta 15 dolarlık bir hareket, bir marş görüyoruz. Geçen sene 6-7 FED toplantısına ilişkin beklenti, neticede 3 sadece faiz indirimi gördük. O beklentileri satın aldı. Gerçekleşmeyince ya da gerçekleşince de bir satış görmedik, gerileme görmedik. Jeopolitik riskler vardı. Ona rağmen evet %27'lik bir yükseliş vardı. 40 yılın zirvesi diyorduk artış anlamında ama çok done olmasına rağmen çok da uzaklaşamadı sanki altın.
Ben açık söyleyeyim, o donelerin gerçekleşmeyeceğini düşünüyordum ve altın fiyatlarında düşeceğini düşünüyordum. Yani Fed'den geçen sene de çok ciddi, Ocak ayında geçen sene faiz indirim bekleyen vardı hatırlarsan.
Evet.
Ocak ayı, sonra Mart'a ötelendi. Mart'tan Nisan'a, Mayıs'a ötelendi. Ben yılın ilk yarısında faiz indirimi olmayacağını söylüyordum ve altının fiyatlarının bu nedenle köpük oluşturduğunu düşünüyordum. Fed faizi indirmedi, indirmedi ama altın fiyatları da düşmedi. Yani çok enteresan ve dolar değerlendi, altın yine düşmedi. Ama işin enteresan tarafı bir dönem bu yıla yönelik de mesela 5-6-7 faiz indirimi beklentisi oluştu. Ondan sonra da gidemedi altın. Ne çok büyük beklentiyi yukarı fiyatlayabildi belli bir noktadan sonra ne de bu beklentiler gerçekleşmedi. Hadi bu köpüğü geri verelim demedi. Ben hala köpük olduğu kanaatindeyim. Yani son zamanlarda bakmadım. Bu aralar bu bir ay içerisinde, 1,5 ay içerisinde yeni raporlar gelir. Altın çıkartma maliyetlerini eskiden baz alırdık ve altın çıkartma maliyetlerine göre de altın fiyatlarının tahmini yapılırdı. Şu an o çıkarma maliyetlerinden de ben biraz kopulduğu kanaatindeyim ama dediğim gibi son rakamları incelemedim. Eğer önümüzdeki haftalarda rakamlar gelirse bir bakıp onu da konuşuyor oluruz. Ama genel itibariyle mevcut doların seviyesi ve mevcut FED faizleri seviyesini dikkate aldığımızda altının burada olmaması lazım. Yani çok daha aşağıda olması lazım.
Ne olması lazım? Mesela kaç? 2000 mi? 2200 mü?
Belki 2000, 2200, 2100 oralarda olması lazım. Yani çünkü bizi ilk 2000 dolara kadar götüren İsrail-Filistin çatışmalarıydı. 2000 dolardan 2300'e kadar götüren FED faiz indirimi beklentileriydi ve sonrasında da FED'in 6-7 faiz indirimi beklentisi yapacağı şeylerini fiyatlamaya başladı. Yani burada rahat bir 600 dolarlık bu FED faiz indirimi beklentisi köpüğü vardı altının üzerinde.
Görüşlerin.
Ki jeopolitik risk de aynı şekilde. Bu tekrar düzeltmeye girmedi. Altının en büyük sıkıntısı, ben hep şunu bekliyorum. Hani geçen sene Japon yeninde gördük bunu. O hareketi ben altında göreceğimizi düşünüyordum. Yani çünkü bir yerde yoğunlaşma varsa O yoğunlaşma bir yerde patlıyor.
5 Ağustos'taki mi?
Yani herkesin aynı anda sürekli para kazandığı bir piyasa olmuyor. Bir yerde patlıyor. İşte Yen'de gördük biz bunu ve bir günde 5 Ağustos'ta inanılmaz fiyatlamalar gördük ki öncesinde başlamıştı aslında o hareket. Ve Japon borsasını ve diğer borsaları da etkiledi. Bizi de keza aynı şekilde. Hala o boşluğu dolduramayan tek borsa da biziz belki.
Evet.
Altında da böyle bir yoğunlaşma var. Herkes orada. Ama bir yer kırıldığında o kırılmanın altında kalma korkusu herkes aynı anda aynı harekete sebebiyet verebiliyor. Ben altında da böyle bir hareketi halen bekliyorum. Yani halen o kırılma gerçekleşmedi. Bir kırılma olduğunda aşağı yönlü sert boşalma olabileceği kanaatindeyim ben açıkçası.
Mesela 20 Ocak'ta Trump gelecek. Gelmeden kendisini konuşmaya çoktan başladık. Geldi mesela Ocak ayı içerisinde kuzeydeki savaş bitti. Buraya nasıl yansır?
Yani direkt düşüş yönde yansır. Çünkü gerçekten jeopolitik risk algısı da altın fiyatının önemli bir etken. Bu burayı ciddi manada düşürür. Eğer savaşın bitme koşullarından biri, örneğin Rusya'nın evet bu savaş biter, masaya otururuz, belli şartlarda anlaşırız. Ama bu anlaşmanın karşılığında bizim dondurulan varlıklarımızın çözülmesi gibi bir masaya konu getirecek olur ve bu dondurulan varlıklar çözülecek olursa bu altında keza daha fazla bir düşüşte getirebilir. Yani onu da o anlaşma şartlarına göre izliyor, inceliyor olmak lazım.
Şimdi burada bir köpük var diyorsunuz. TL varlıkları da güvenli olmaya devam edecek diyorsunuz.
Evet.
O zaman bu sene altın ne dolardan yararlanabilecek ne de onstan. Yani sizin portföyünüzde bu sene altın olmayacak mı?
Ben şahsi olarak olmaması gerektiği kanaatindeyim. Ben portföyü çok büyük ağırlıkla TL varlıklara, yani bu TL varlıklardan kastım işte borsa, büyük ağırlığım o tarafta olur. İkincisi de kısa vadeli borçlanma araçları fonları ya da kısa vadeli borçlanma araçlarının kendileri. Bu dönemde benim portföyde ağırlıklı taşıyacağım unsurlar olur. Her duruma karşı bir miktar döviz bulundurmakta fayda varsa da o payı da Türk Eurobondlarında değerlendirmeyi tercih ederim. Görece riskin düşük olduğunu düşünüyorum ama kısa vadeli ve vade sonuna kadar tutmak koşuluyla. Çünkü CDS primleri yeri geldiğinde 250, yeri geldiğinde 300 olabilir, yeri geldiğinde 200 olabilir. O dalgalanmaları absorbe edebilecek ve vade sonuna kadar taşımak koşuluyla biraz daha kısa vadeli Türk Eurobondlarında yine çok cüzi miktarda da olsa portföyde olabileceğini düşünüyorum açıkçası.
Son olarak şunu sorayım. Portföyün yüzde kaçı borsa olur?
Ben çok borsacıyım, çok net söyleyeyim.
Makul bir şey söyleyin.
Yani ben %60'ın altına borsa indirmem.
<laughs> Bu da en kötü diyorsun.
%70'e kadar da çıkarabilirim. Aynen.
Evet. Bakalım önümüzdeki günlerde fiyatlamaları zaten sürekli konuşuyor olacağız sizlerle. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Değerli görüşleriniz için sağ olunuz. Üzeyir Doğan bizlerle birlikteydi. Ekonomi notları da piyasaları her şeyi konuştuk, hemen hemen nokta koyuyoruz. Görüşünceye dek hoşça kalın.